İstanbul Üniversitesi, Türkiye Belediyeler Birliği, Limoges Üniversitesi ile Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği işbirlikleriyle düzenlenen İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi 2. Uluslararası Sosyal Bilimler Kongresi'ne hoş geldiniz, onur verdiniz. Açış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği Başkanı Sayın Ekrem Erdem'i davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nin Türkiye Belediyeler Birliği, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi, Fransa Limoges Üniversitesi ile ortaklaşa organize ettiği 2. Uluslararası Sosyal Bilimler Şehrin Dili Kongresi'ne teşriflerinizden dolayı şükranlarımı arz ediyor, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, şehirler birer medeniyet merkezidir. Medeniyetler kendi medeniyet tahayyüllerini şehirler üzerinde ifade ederler, inşa ederler. İslam medeniyetinin inşa ettiği şehirler çok kültürlü, çok dinli ve birlikte yaşama imkanı sağlayan şehirlerdir. Şehirler mimarileriyle, semt ve mahalleleriyle, meydanlarıyla, cadde ve sokaklarıyla milletlerin kültürünün aynasıdır. Kültür, bir milletin yaşayış ve düşünüş tarzı, bir milletin diğer milletlerden ayıran hayat felsefesidir. Milli birlik ve beraberliğimize göz dikenler, geçmişimizle, kültürümüzle, dinimizle bağımızı koparmak için dilimizi tahrip etmek amacıyla anlamlı ve programlı çalışmalar yaptılar ve yapıyorlar. Tahribatı kurumsallaştırdılar. Hemen herkes bu yıkımın birer mimarı haline getirildi. Bugün Türkçe ve Türkçeleşmiş kelimeleri yabancı dil kurallarına göre yazar ve söyler olduk. Dildeki yabancılaşma ve yozlaşmanın en yoğun yaşandığı alanların başında tabela kirliliği gelmektedir. Şehirlerimizin cadde ve sokakları dolaştığımızda tabelaların neredeyse tamamına yakını tower, plaza, center, rezidans, arena, hospital gibi yabancı kelimeler tarafından işgal edildiğini görürüz.
Sayın Cumhurbaşkanım, Millet Bahçeleri projeniz şehirlerimizi gülüstana dönüştürecek ve şehirlerimize nefes aldıracak, kimlik ve kimlik kazandıracaktır. Bu tercih, ana dilimizin nefesini kesen gerekli gereksiz yabancı kelime kullanma hastalığına karşı yerli ve milli bir duruştur. Millet bahçeleri kadar önemli olan diğer bir projeniz de kıraathanelerdir. Hayatta yeniden geçirilecek kıraathaneler geçmişte olduğu gibi bir kültür ocağı, bir mektep olacaktır. Zat halinizin bu yaklaşımından herkesin, özellikle de yöneticilerimizin ders çıkartması gerektiğine inanıyorum. Belediyelerden beklentimiz park kelimesinin yerine bahçe yapmaları, park ve bahçeler müdürlüklerini de bahçeler müdürlüğüne dönüştürmeleridir. Belediye başkanlarımızın bu konudaki duyarlılıkları tabela kirliliği ile mücadelede bir milat olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanım, dilimiz kimliğimizdir şiarıyla faaliyet gösteren Türkiye Dil ve Edebiyat Derneğimizin yoğun uğraşları ve kararlı takipleri sonucunda yön levhaları ile kurum ve kuruluşlarda kullanılan tabelalar için kurallar standartı 19 Mart 2018'de Türkiye Standartları Enstitüsü Teknik Kurulu'nda kabul edildi ve TS 13813 standart numarasıyla yayınlandı. Bu standartla gelişigüzel ve düzensiz yön levhaları ile kurum ve kuruluşların tabelalarına bir takım kurallar getirilmekte, binaların dış yüzeylerine, iş yeri önlerine, cadde ve sokaklara asılmadan kaynaklanan görüntü kirliliğinin önüne geçilmesi hedeflenmiştir. Yine bu düzenlemede yön levhalarının Türkçe olması, İngilizcesinin de Türkçesinin %25'i büyüklüğünde olması kuralı esas alınmıştır. Tabela kirliliğinin bu boyutlara gelmesinin en önemli sebebi yerel yöneticilerimizin duyarsızlığı ve mevzuatın günün ihtiyaçlarına cevap verememesidir. Bundan böyle belediyelerimizin bu konunun üzerine gitmede, yasaların kendilerine verdiği yetkileri kullanmada daha kararlı ve duyarlı davranacaklarına inanıyorum. Mevzuatta yapılacak ufak bir düzenleme ile inşallah tabela ve markalardaki yabancılaşmanın önüne büyük oranda geçilecektir. Bunun için 2464 sayılı Belediye Gelirleri Kanunun iş yerine asılan ve Türkçe olmayan afiş, tabela ve benzer ilanlardan alınacak ilan ve reklam vergisi 10 katı ya da benzeri bir rakam olarak alınır ibaresi bir fıkra olarak eklenebilir. Türkçe isimli firmaların devlet teşvikinden daha yüksek oranda yararlanmaları da yine sağlanabilir. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün bizleri yalnız bırakmayan, zat haliniz başta olmak üzere davetimize icabette bulunan bütün dostlara saygılar sunuyorum, saygıyla selamlıyorum.